O, Türklere Anadolu'nun kapılarını açan Sultan Alparslan'ın torunu, Büyük Selçukluların kudretli sultanı Melikşah'ın oğluydu. Melikşah'ın vefatından sonra dağılan ülkesini yeniden toparlamayı başaran bir liderdi. Ama maalesef Büyük Selçuklu Devleti'nin son sultanı da o oldu. İşte Selçuklu tahtında oturan son sultan Ahmet Sencer'in hayatı. Ahmet Sencer, 5 Kasım 1086 tarihinde Melikşah'ın 3. oğlu olarak Sincar'da doğdu. Annesi cariye kökenli Taceddin Seferiye Hatun'dur. Henüz 6 yaşındayken babası Melikşah'ın hayatını kaybetmesinin ardından hanedan mensupları arasındaki taht kavgaları nedeniyle yeterince eğitim alamadı. Bu karışık dönemde kağıt kalemden çok elinde kılıç tuttu ve bu yönde ustalaştı. Böylelikle eğitim eksikliğini, yetenekleri ve savaşlarda elde ettiği tecrübeleri sayesinde gidermeyi başarmıştı. Sultan Melikşah'ın 1092 yılında suikaste uğramasının ardından Selçuklular büyük bir karmaşa içine girmişti. Melikşah'ın eşi Terken Hatun henüz 5 yaşındaki oğlu 1. Mahmut'un sultanlığını ilan etti. Melikşah'ın en büyük oğlu olan Berkyaruk ve Ahmet Sencer ise taraftarları tarafından Rey şehrine kaçırılarak burada Berkyaruk Sultan ilan edildi. Bunun üzerine Berkyaruk ve 1. Mahmut güçleri arasında 17 Ocak 1093'te yapılan savaşta Berkyaruk galip geldi ve böylece tek sultan Berkyaruk oldu. Ağabeyi Berkyaruk'la beraber hareket eden Ahmet Sencer, küçük yaşlarından itibaren devlet hizmetinde çalışarak başarılar kazandı. Doğuda çıkan isyanları bastırması sonucu Sultan Berkyaruk tarafından 1097 yılında henüz 12 yaşındayken Horasan Melikliğine tayin edildi. Sultan Berkyaruk'un vefatından sonra başa geçen diğer ağabeyi Sultan Muhammed Tapar döneminde de Ahmet Sencer devletine sadakatle hizmet etmeye devam etti. Büyük Selçuklu Devleti'ne bağlı olarak Horasan Selçuklu Devleti'nin yöneticisi oldu. Bu görevi sırasında Selçuklulara saldıran Karahanlıları mağlup etti. Gaznelileri Selçuklulara bağlamayı başardı. 1118 yılında Sultan Muhammed Tapar'ın hayatını kaybetmesi üzerine yerine 14 yaşındaki oğlu 2. Mahmut'un Büyük Selçuklu Sultanı olarak ilan edilmesine kadar bu görevi başarıyla sürdürdü. Ancak Horasan Meliki olan Ahmet Sencer, 14 yaşındaki yeğeni 2. Mahmut'un emrinde Horasan'ı idare etmeyi kabullenmedi ve o da Horasan'da sultan olarak ilan edildi.
Ardından ordusuyla Irak'ta bulunan 2. Mahmut'un üzerine yürüdü ve iki ordu arasında yapılan savaşı Ahmet Sencer kazanarak 1118 yılında Büyük Selçuklu Sultanı oldu. Böylece Selçuklu tarihinde ikinci kez imparatorluk devri başladı. Bundan sonra çevresinde büyük savaşlar ve fetihler yapan Sultan Sencer, Sultanül Azam unvanını kazandı. Büyük Selçuklu İmparatorluğu onun sultanlığı döneminde Kaşgar'dan Yemen, Mekke, Taif, Mekran, Umman ve Azerbaycan'dan Anadolu'ya kadar çok geniş bir coğrafyaya hükmediyordu. 1132 yılında Karahanlıların, 1136'da da Gaznelilerin isyanlarını bastıran Sultan Sencer, uzun bir karmaşa döneminden sonra Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nu yeniden toparlamayı başarmıştı. Ancak bu dönemde ortaya yeni bir güç çıkıyordu. Moğollar. 1141 yılında kendisine ve 100.000 kişilik ordusuna aşırı güvenerek çıktığı Moğol Karahıtay seferinde Katvan Savaşı'nda ağır bir yenilgi alarak ordusunun ve önde gelen komutanlarının büyük bölümünü kaybetmesi Büyük Selçukluların da yıkılışına zemin hazırlamış oldu. Bu yenilgiden sonra henüz toparlanmaya fırsat bulamadan Harzemşahların istila hareketleriyle karşılaştı. 1147 yılına kadar süren savaşlar sonucu Ahmet Sencer Harzemşahlar üzerinde tekrar egemenlik sağlasa da gerek devlet gerekse ordu bu süreçte daha da yıpranmıştı. Selçukluların içinde bulunduğu bu karışıklıklardan yararlanarak isyan eden Gurlular üzerine yaptığı seferde 1152 yılında Gurluları mağlup eden Sultan Ahmet Sencer, Katvan yenilgisinden sonra kazandığı bu zaferle artık tekrar eski itibarına da kavuşmuş, devletin düzeni tekrar yoluna girmeye başlamıştı. Ancak bir yıl sonra yıllık vergisini vermeyen Oğuz Yabgu Devleti üzerine yaptığı seferde savaşı kaybederek esir düşmesi her şeyi alt üst etti. Bu karmaşa döneminde Büyük Selçuklu Sultanlığı yeğenleri tarafından vekaleten yürütüldü. 3 yıllık esaretten sonra 1156 yılında kurtarıldı ve Büyük Selçuklu Devleti'nin yönetimini tekrar eline aldı. Devlet yönetiminde tekrar bir düzen kurmaya çalıştıysa da kumandanları arasındaki nüfus mücadelesi yüzünden çok da başarılı olamadı. Çünkü artık 70 yaşındaydı ve yokluğunda devlet düzeni tamamen çökmüştü.
Türkan Hatun'dan olan iki kız çocuğundan başka çocuğu olmadığından bir veliahtı da bulunmuyordu. Sultan Ahmet Sencer bir yıl sonra 71 yaşında hayata gözlerini kapadı ve Merv'de bulunan türbesine gömüldü. Vefatının hemen ardından Horasan ve Selçuklu topraklarının büyük bir bölümü Harzemşahların kontrolü altına girdi ve Büyük Selçuklu Devleti böylece tarih sahnesinden silindi. Sultan Ahmet Sencer halkın şikayetlerini dinler, adaletle hükmeder, bilim adamlarına ve din alimlerine hürmet edip onlara yakınlık gösterirdi. Onun döneminde Horasan, bütün İslam dünyasına ve Anadolu'ya din ve bilim adamı sevk eden bir merkez olmuştu. Ayrıca kendinden önceki diğer Selçuklu sultanları gibi Sultan Ahmet Sencer'in de saltanatı boyunca en büyük mücadelelerinden biri Haşhaşilerle oldu. Vezirleri Fahrülmülk ve Müiniddin Kaşi Haşhaşi suikastçileri tarafından ortadan kaldırıldı. Haşhaşilere karşı birçok sefer düzenledi ve çok sayıda Haşhaşi'yi yok etti. Alamut Kalesi'ni kuşattı. Bu kuşatma sırasında 10 binden fazla Haşhaşi katledildi. Ancak filmlere, dizilere, kitaplara ve oyunlara konu olan Alamut Kalesi bir türlü fethedilemedi.